Hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Şirin ve bugün size yine okuduğum 3 kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitaplardan ilki Cemal Süreya'dan 13 Günün Mektupları. Benim için bu kitabın yine şöyle bir hikayesi var. Benim bir arkadaşım askere gidecekti. Askere gitmeden bir gün önce tekrar yazışmıştık, konuşmuştuk. Dedim hani habersiz bırakmazsın, konuşuruz ederiz. Cep telefonunu kullanamayacağını söyledi. Yani o süre boyunca iletişim kuramayacağımızı söyledi. Ben de dedim o zaman bari ben o günler için mektuplar yazayım. Böyle günlük tarzı bir şey oluşturayım da o askerliğim bittikten sonra sana yollarım. Hani iletişim kurmuş gibi oluruz diye düşündüm. Böyle bir şey yapmaya karar verdim ve bunu hazırlarken yani ilk önce cep telefonuma işte her gün bir şeyler yazıyordum. Sonra işte kağıda geçireceğim falan filan, böyle biraz uzadı. Bunu hazırlarken de bu kitap karşıma çıktı ilk defa. Şimdi şöyle ki bu kitapta da Cemal Süreya'nın eşi 13 gün boyunca hastanede kalıyor ve o da eşi için bu süre içinde her gün mektup yazıyor. Gerçekten bazen diyorum hani evren o an neyi görmeye odaklıysak evren de bize onu mu gösteriyor, ne oluyor bilmiyorum ama hakikaten çok ilginçti bu kitabın tam o sürede karşıma çıkması. Şimdi içine de baktığınızda şöyle görebilirsiniz. Hani hem Cemal Süreya'nın el yazısı olarak mektuplar burada, hem de normal baskıyla daha kolay okunsun diye. Bu yüzden çok çabuk okuyabileceğiniz bir kitap. Şöyle güzel bir yanı var. Şimdi Cemal Süreya'nın ağzından bazı şeyleri dinliyorsunuz. Mesela o döneme dair birkaç bilgi dolaylı yollardan kazanmış oluyorsunuz. Ya da diğer bizim tanıdığımız ünlü şairler hakkında bir takım şeyler anlatıyor ve çok hoş. Hani sanki sizinle sohbet ediyormuş gibi oluyor. Onun ağzından duymak, hani belli bir sitede ya da kitapta bir bilgi edinmek değil de o insan hakkında sanki hani siz de oradaymışsınız gibi oluyor. Bu çok hoş bir yanıydı. Beni genel olarak böyle sevgililer arası mektuplaşmalarda bir tık rahatsız eden şey sevgi sözcüklerinin çokluğu bana bir tık fazla geliyor. Onun dışında ama çok hoş, böyle bir çırpıda okuyabileceğiniz bir kitap. Yine aynı arkadaşım bazen bir kitap okuduğunda benim de hoşuma gidebileceğini düşündüğünde kitabın başına bir not yazıp bana hediye ederdi. Bu yüzden ben de bu kitabı şu an ona hediye etmek zorundaymış gibi hissediyorum. Şimdi kitabın içeriği hoşuna gideceğinden değil ama hani benim bu kitapla karşılaşmam tam o süreçte olmuş olmasından dolayı. Hatta şu an birazdan bu videoyu çektikten sonra ben de bir not yazıp o arkadaşıma bugün ona hediye edeceğim bu kitabı. Murathan Mungan daha önce okumuştum ama Yüksek Topuklar diye bir kitabın varlığından haberim yoktu. Öyle bir dikkatimi çekti, öyle aldım. Bu kitapta bir kadının ağzından, şimdi Murathanmungan bir kadının ağzından bir hikaye yazıyor. Ve kadın 32 yaşında. Kadınlara karşı çok, nasıl desem, kadınlarla çok iyi anlaşamayan, çocukları çok fazla sevmeyen bir kadın. Çok farklı karakterlerde kadınlar karşımıza çıkıyor bu kitap boyunca. Hani o kadın kendi arkadaşlarını, işte kendi çevresini biraz anlatıyor. Birçok değinmek istediğim konu var ama olabildiğince tabii kısa kesmek istiyorum. Mesela ilk başlarda, onun da hemen çizilmiş yerini okuyayım size. Ne zaman onlardan biri yanıma gelse hep Yaradan'a sığınıp bir tane patlatmak gelirdi içimden. Çok sevimli olduklarını sanırlardı. Yardıma muhtaç küçük kız çocuğu numarası. Cüce lolitalar. Demek yine de her zaman sonuç veriyordu bu numaralar. Ne de olsa klasikler ölmez.
Şimdi bu çok yani gerçekten hani birçok kez böyle çiftleri de gözlemlerken, bir takım şeyleri de sorgularken gerçekten bir de oldum koptum derler ya, öyle olan bir şey bende hakikaten böyle bir şımarıklığa tahammül edemiyorum. Bu çocuklarda böyleydi. Kendim de çocukken diğer çocuklarda tahammül edemediğim bir şey buydu. Şimdi hala bu yaşımda daha sık kadınlarda gördüğüm, kız arkadaşlarımda gördüğüm bir şey. Tahammül edemiyorum. Yani o an hakikaten orada durup da tahammül <laughs> edemediğim bir şey bu. Birçok kez ben şunu görüyorum. Tabii ki bunu siz de fark etmişsinizdir. Böyle yardıma muhtaç, işte kavanozumu sen aç, sen güçlüsün, ben senin bana sahip çıkmana muhtacım tavırları. Her zaman kadınların bilerek yaptığı ve erkeklerin de bilmiyorum işte artık egolarını okşadığı için, kendini daha güçlü, daha erkek hissettikleri için mi onların da çok hoşlandığı kesinlikle bir şeydir. Ve ben hep kendimce şunu sorgularım. Bu adam şu anda manipüle edildiğinin, hani yönetildiğinin acaba inceden inceye farkında bile değil mi? Yoksa farkında da hani bazı şeyler neyse ya kafam rahat olsun diye hani bazı şeyleri kabul edip yapıyor mu? İçimden hep derim yani umarım farkındadır bu insan da karşı tarafın çok aciz, çok o kadar da yardıma muhtaç olmadığını ve ne yaptığının çok farkında olduğunun umarım farkındadır. Anneliğe dair bir takım şeyler var. Onun da bir cümlesini okuyarak başlayayım. Dünyada başka hiçbir şey yapmadıklarından ancak çocuk yapmayı becerebilen, bunu da çok büyük bir marifetmiş gibi etrafa sıvaştıran kadınlardan her zaman nefret ettim. Umumi yerlerde çocuklarına gösterdikleri ilgide her zamankinden fazla bir şey vardır. Hem çevreye ne kadar iyi bir anne olduklarını gösterme fırsatını kullanmak isterler, hem de bulundukları yeri yalnızca kendi egolarıyla işgal etmeye uğraşırlar. Ya bu maalesef o kadar o kadar doğru bir cümle ki benimle annelik arasında bir takım korkularım var, öyle söyleyeyim. Karşıdan bakınca kendi çapımda sorguladığım ve ne yazık ki yargıladığım bir takım şeyler var. Şimdi tabii ki de birçok rollerimiz var. Doğduğumuz andan itibaren rollerimiz, bazı vasıflarımız var. Bazılarını ne yazık ki zamanla kaybediyoruz. Bazen arzuladığımız bir şeyi biz elde edip o vasfı kazanmış oluyoruz. Anne olduktan sonra şimdi tabii ki de hani anne oluyorsunuz, o çocuk özellikle ilk senelerinde size çok muhtaç. Evet ama diğer tüm rollerin sanki ortadan kalkması ve sadece anne olmak. Bu da benim yine karşıdan bakıp çok irkildiğim bir şey, beni çok ürküten bir şey. Aynı zamanda sanki diğer hayatındaki diğer insanlara o rolleri, mesela birinin kızısın, birinin kardeşisin, birinin dostusun, ne bileyim belki mesleki bir takım hala sorumlulukların var. Hani sanki böyle diğer tüm insanlara karşı hayatındaki bir tık duyarsızlaşma. Çünkü ilk olarak çocuğum gelir ve şimdi artık bir tık daha hani değeri sanki diğer insanların böyle azalması. Bu beni çok ürküten bir şey. Yani bizim kültürümüzde çok kutsanan inanılmaz bir şey. Bu yüzden de mesela Türk ünlülerinden şunu duyarız hep. Ben her şeyden önce bir anneyim. Hani bir şeyi savunmaya başlar ve anneliğiyle alakası olmayan bir konu. Ben her şeyden önce bir anneyim.
Yani ne yapmamızı bekliyorsun anneysen? Ne yapabilirim yani? Hani bu senin o şeyi yapma hakkını mı doğuruyor senin anne olman? Bu sadece benimle anneliğin arasında olan bir şey dediğim gibi. Benim sadece mesela korkum şu ki ya da yapmak istemediğim bir şey şu ki. Şimdi benim dediğim gibi rollerim var. Şu anda rollerim var. Vasıflarım var birkaç tane. Kadın olarak da tanımlamıyorum. Başka bir şey olarak da tanımlamıyorum. Ben bir insanım. Yani her şeyden önce ben bir insanım ve zaten benim insan oluşum bana belirli bir değer ve kıymet vermeni zorunlu kılıyor sana. Bu zaten yeterli. Anne tabii ki dediğim gibi bilemem, mutlaka böyle çok büyük bir hayatın büyük bir bölümünü kapsıyordur. Fakat işte bu <laughs> hiçbir zaman bilmem kimin annesi olmak istemiyorum. Yani bilirsiniz sosyal mecralar bilmem kimin annesi. Hayır. Diğer insanlara karşı da hala bir sorumluluğum var. Yani anlatabiliyor muyum? Ya bunlar benim kişisel korkularım yani anneliğe bakınca. Yani annelikle birlikte insan olarak bazı değerleri, bazı erdemleri kazanacaksa mesela şu çok güzel bir şey. Ben bir anne oldum ve biliyorum artık hani bir çocuk doğurdum ve onun üstüne nasıl titrediğimi, nasıl küçükten yetiştirdiğimi artık öğrendim. Ve zaten çevremdeki her insanda benimle hepsinin bir bağı olmamasına rağmen benim için bir şey ifade etmese de o da bir ana kuzusu. Bu yüzden her insana karşı artık daha duyarlı, daha şefkatli davranacağım. Böyle bir şeyler yapıyorsa annelik, hani bunu bana katıyorsa insan olarak o zaman güzel ve öyle olmalı. Yani bu dediğim gibi benim çok işte o annelik, o güzel şeyle bir araya getiremediğim bir şey. Benim hayatıma giren bir annede de yine bunu gördüm. Böyle de olabiliyormuş dedim. Benim asla hayatımda olmak zorunda olmayan, bana karşı hiçbir sorumluluğu olmayan bir insan. Üniversiteye gittiğim şehirde tanışmıştık tesadüfen ve beni gördüğü ilk andan beri öyle bir bağrına bastı ki ve o zamanlar işte ailemle de tanışmışlardı ve babam giderken özellikle babamla çok duygusal anlar yaşamıştık ve o da yanımızdaydı. Ondan sonra bana hep anlattı. O da çünkü kendi oğlundan uzun bir süre ayrı kalmış ve hep der yani o an babanı görünce yani inan bana o an onun benden daha iyi anlayacak biri olamazdı. Çünkü ben de hep yavrumdan ayrı kaldım ve ben de hep istedim onun yanında olanlar ona benim üzerine titrediğim gibi titresinler. Ona o şefkati verebilsinler. Çünkü ben o an veremiyorum. Bu yüzden onunla hiçbir bağı olmayan bir insana böyle yaklaşıyor. Çünkü benim onun için önemli olduğundan değil. Fakat biliyor ki başka bir insan için ben de aynı önemi taşıyorum. Yani böyle bir şey, böyle bir erdem katabiliyorsa annelik güzel. Fakat bazı şeyleri diğer insanlara karşı götürüyorsa güzel değil. Bu kitapta birçok konuya değiniyor. Yani soy isimden tutun işte değiştirmeli mi, o soy ismi almalı mı, işte iki soy ismi falan. Şey bir düşünce vardır ya, boşandıktan sonra kendi çocuklarımla hala aynı soy ismi paylaşabilmek için hala eski eşimin soy ismini kullanmak. Yani bu konularda keskin konuşmak istemiyorum ama yani muhtemelen bir insanla artık hayatımı bu şekilde ayırdıktan sonra taşımak isteyeceğim şu son şey onun soy ismi olur diye düşünüyorum. Yani çocuklarım aynı soy ismi taşıyıp taşımamam gerçekten zerre umurumda değil. Bunun gibi birçok konuya değiniyor. Çok güzel bir kitaptı ve özellikle dediğim gibi bir erkeğin ağzından bunu böyle detaylı bir şekilde okumak beni şaşırttı dedim.
Acaba ya bu kadar gerçekten empati gücüne sahip mi? Yoksa farklı kadınlarla derin sohbetler ettikten sonra mı böyle bir sonuca ulaştı diye. Hakikaten tebrik ederim Murathan Mungan'ı. Tavsiye edebileceğim bir kitap kesinlikle. Özellikle de sonunda 2002'ye kadar, 90'lı yıllarda başlayıp 2002'ye kadar yazmış ve bir an dedim ya bu da neredeyse 20 sene öncesi ve yine hala bazı konular ne kadar da aşılamamış, ne kadar da hala bazı şeylerin üzerine konuşuyoruz diye düşündüm. Son olarak da bir şiir kitabı göstereceğim. Bu Can Bonomo'nun 3. şiir kitabı, Parya Koma adı. Ben 1. şiir kitabını ve 3.'yü şimdi okudum. İkincisini okumadığımı zannediyorum. Ve ondan öncesinde Can Bonomo bir internet blogu vardı ve oradan bazı şiirlerini paylaşırdı. O zamanlar birkaç tanesi beni o kadar etkilemişti, o kadar ruhuma dokunmuştu ki laptopuma kaydetmiştim ve hatta böyle yazın kuzenimle birlikte halamda kaldığımızda geceleri onu açar açar o şiirleri okurdum. Çok hoş olanlar vardı içinde. Ama nedense Can Bonomo ilk şiir kitabında benim çok beğendiğim şiirlerin bir kısmını hani dahil bile etmedi. Belki onun için acemi bulduğu, yani acemice bulduğu ya da kötü bulduğu şiirleriydi ama onlar hakikaten benim çok ruhuma dokunmuştu. Bu kitap çok adam akıllı ruhuma dokunan şiirler olmadı. Kendisi birkaç sene önce çok genç bir yaşında annesini kaybetti. Bu yüzden hem şiirlerinde hem şarkılarında bazen annesine bir şeyler ithaf ediyor. Mesela en son Güneş diye bir şarkısı çıktı. Annesinin de ismi Güneş olduğundan o da ona ithafen yazılmış olabilir diye düşünüyorum. Kitapta da yine annesine yazmış olduğu bir şiirin bir kısmıyla bu videoyu bitirmek istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Başka şiirlerin dizelerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Bir kız öptü onu 17 yaşında. Temmuz'da bir gündüzdü. Kimim şimdi seni öptümse? Durduruyorum dünyayı olanların tabanından. Yine de kalkıp gidiyorsun. Ne ben inanırım eski günlere, ne de günler eskir artık. Yat dizime vakit ölsün. Ne de olsa gideceksin. Ve de ben bu ölü havada kısıtlı bir rüzgar gibi. Halbuki mevzular basitti. Eskir ve ölürdü insan. Bütün bunlar ölüme benzer şeylerdi. Ve fakat ölüm hepsinden daha aniydi. Vurdum yollara kendimi. Şehir kendini unutturacak kadar geride kaldı. Sen de öyle. Ben de öyle.